Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bugün Miraç. Miracınız mübarek olsun. Miracınız Miraç olsun. Nedir Miraç? Yükselmektir, güzelliktir. Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzellikleri iç içe yaşaması, yüzlerce iç içe mucizeyi bir arada görmesi, yaşaması demektir. Ama ne zaman olmuştu bu? Bu en zor üç yılın sonunda hem zorlukların bitimi ama bir de eşi Hazreti Hatice annemizi kaybetmesiydi. Yer bitmedi, amcası Ebu Talib'i kaybetmesiydi. Ama Rabbim ona öyle güzel şeyler yaşattı ki, miracı yaşattı ki, nedir Miraç? Miraç, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bedeniyle ve ruhuyla birlikte dünyadan ayrılması, yükselmesi, bildiğimiz maddi evrenlerden çıkması, Yüce Allah ile muhatap olması demektir. Artı Efendimiz Cebrail ile birlikte cennette gezdirilirken, Ya Muhammed, eğer evet dersen Allah seni burada cennette bırakacak demişti Cebrail aleyhisselam. Eğer bize böyle bir teklif gelseydi acaba biz hayır diyebilir miydik? Hayır diyecek insanı ben bilmiyorum. Ama o hayır demişti, ümmetim demişti. Ümmetim diyen bir peygamberdi. İnşallah şu güzel gün, şu güzel miracımız güzelliklere bir başlangıç olsun, güzelliklerin başı olsun. Ne mutlu öyle en büyük, en güzel peygamberin ümmeti olanlara.